Lezgin hocam yazını bitirmişsen başlayalım. Ya, merhaba arkadaşlar. Geçenlerde tanıtım videosunu attığımız, sınava son süreçleri nasıl geçireceğimiz, sınav rehberliği adı altında çekeceğimiz videonun başındayız. Size söz verdiğimiz gibi Serhat hocam, sana da hep Lezgin olarak seslendik Serhat hocam ama Serhat hocam, Mücahit hocam bizlerle beraber bugün TYT, AYT sınav sezonuna girdiğimiz bu süreçte neler yapacağımızı, nasıl planlayacağımızı, son zamanları nasıl değerlendireceğimizi tartıştığımız bir videomuz olacak.
Hiç fark etmiyor hocam.
Serhat hocam seninle başlayalım. Bize giriş yapalım.
Başlayalım yavaştan. Küçük bir kendimi sizi aslında tanıtmıştık diğer video ama tekrar ben tanıtayım.
Evet.
Adım Serhat Atilla. 2018 Marmara Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik mezunuyum. 2 yıldır da görevin... <laughs>
<laughs> Ya abi videodaki gibi söyledik şimdi oraya girme.
Yok, bir şey demedim.
Yani sonra kardeşim ben videoda bip bip oluyor yani.
Ya oğlum, ben devlet kurumu demeyecektim.
<laughs> Şöyle yapmayalım. Devlet kurumu
Öyle başladı 2 yıldır da.
Yani 2 yıldır da. <laughs> Ya 2 yılı geçme kardeşim.
Yani boş ver.
Şimdi 2023 yılında 5 yıl olmuş. <laughs>
Aynen. <laughs> 3 yıldır neredeydi oğlum?
3 yıldır neredeyiz? Ne yapıyoruz? İşte dayı ben bundan bahsediyorum. Şey yap. <laughs>
Sen senin 2 yıldır değil, bizi baga soktun ya.
Bana soktu.
Bizi bitirdin ya.
Çok evet.
<laughs> Ama 2 yıl.
Tamam bir <laughs> 2 yıl.
Tamam 2 yıldır de ya. 2 yıl de.
Tamam 2 yıl değil ya. Tamam anladım sen şeysin yani.
Aynen.
Tamam hep büyük sensin.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Ben de kendimi daha önce tanıtmıştım. Yine tekrardan söylüyorum. 2018 yılında 19 Mayıs Üniversitesi Coğrafya Bölümünden mezun oldum. 2 yıldır Hakkari'de bulunmaktayız. Hocalarımla güzel bir birlikteliğimiz oldu. Sizlere faydalı bir video çekmeye çalışacağız. Umarım faydalı olur.
Evet. Arkadaşlar bu birlikteliğimiz aynı zamanda ben matematik öğretmeni, hocam psikolojik danışman, Mücahit hocam da coğrafya öğretmeni olduğu için hem sözel hem eşit ağırlık hem sayısaldan TYT'ye girecek öğrencilerin anlayabilecek olmamızdan ötürü böyle bir birliktelik yaptık. Yani bütün bir kitleyi kapsayacak konuşmalar yapacağız. Aynı zamanda KPSS'ye girecek arkadaşlarımız da var. Bizler de bu süreçlerden geçtik. Bu süreçlerde nasıl değerlendirilmesi gerektiğiyle ilgili tecrübelerimizi sizlerle paylaşacağız. Bu anlamda hocam sınava önce TYT, LGS için konuşalım. Sonra KPSS ile bağlarız işimizi. Bu anlamda sınava 40 günün altına düştük artık.
Evet.
Bu 40 günü nasıl değerlendirmeliyiz? Hani ne yapmalıyız bu 40 günde? Öyle deyip başlayalım.
Başlayalım. Şimdi tabii ki öğrenci Yavaş yavaş son 40 güne girince ister istemez kaygılanmaya başlayacak. Burada aslında öğrencinin yapması gereken ilk şey kendisinin tam olarak nerede olduğunu net bir şekilde bilmesi. Ben şu an neredeyim? Neler yapıyorum? Denemelere hazır mıyım? Seri denemelere hazır mıyım? Konularım ne oranda bitti? Konu çalışmaya devam etmeli miyim? TYT'den ne yapmalıyım? Aslında bunları net bir şekilde belli etmesi gerekiyor. Kendisince bunun çıkarımını yapmış olması gerekiyor. Şimdi burada öğrenci şuna karar vermesi gerekiyor. Şu an işte denemeler yapmaya başladılar. İşte sorular da çözüyorlar. Burada eksiklik, konu eksikliği mi yoksa gerçekten dikkat eksikliği mi? Buna öğrenci karar vermesi gerekiyor.
Yani bu çok önemli.
Hocam yani burada öncelikle hedefi mi belirlememiz lazım? İstiyorsan şöyle başlayalım. Bizim öğrenciler şu anlamda sıkıntı çekiyor. Yani mesela mezuna bırakanlar için konuşalım istiyorsanız.
Hı hı.
Bir de mezuna bırakmayanlar için. Mesela mezuna bırakanlar tamamen dersi bırakıyor.
Hı hı. Hı hı.
Önce bunu yapmalı mı sizce, yani bu 40 günde kaldı diye?
Bu bir 12. sınıf için söylüyoruz değil mi bunu?
12. sınıf için söylüyoruz. Peki yani bu tamamıyla çalışanlar için nasıl değerlendirilmeli? Bir de 11. sınıflarımız var. Malum onlar da artık sınav öğrencisi oldu. Yani ne yapmalı bu konuda? Hangisinden başlamak istersen hocam?
Ya şimdi bir 12. sınıf öğrencisinin mezuna bırakmış, ya kesinlikle ben mezuna bıraktım diyen bir öğrencinin bile son süreçten sonra bu 40 günü verimli bir şekilde geçirmesi gerekiyor. Çünkü bu 40 günü, son kalan 40 günü gelecek sene aynı bu vakitlerde yine kendisi aslında bu süreci yine aynı kesinlikle bir yıl öncesinden deneyimlemesi onun için de çok dediğim gibi yararlı geçecek.
Yine yaşayacağı için bir deneyimlemesi gerek.
Yani kendisini psikolojik de sınav hissedebileceği bir süreç olacak. O yüzden kesinlikle bu sene sınava girecek ve bu sene kazanacakmış gibi çalışması gerekiyor ki bu %100 mezuna bırakmış biri için söylüyorum. Ki zaten son sınıf öğrencilerimiz ve mezun öğrencilerimiz de bütün her anlamıyla psikolojik olarak ve akademik olarak zaten son 40 günün içine girdi ve mental olarak da buna hazırlıklı bir şekilde sınava yaklaşmaları gerekiyor. Özellikle mezuna ben bırakacağım diyen öğrenciler için dediğim gibi seneye aynı şeyi yaşayacak.
Yani yarıştan kopmamak lazım değil mi hocam?
Kesinlikle aynı şeyi yaşayacak. En azından seneye bu vakitlerde daha deneyimli biri olacak. O yüzden kesinlikle sanki bu sene sınava girecekmiş gibi tekrar tekrar hem o denemelere, özellikle seri denemelere bu sene sınava girecekmiş gibi girmesi gerekiyor. Süreci burada yaşamış olması gerekiyor.
Peki hocam süreç azaldı. Ama mesela siz yani eşit ağırlıktan hazırlandınız.
Hı hı.
Zamanda TM, Mücahit Hocam senin sözelden.
Evet.
Şimdi bu son 40 günde sayısal öğrencileri mesela şey yapıyor. Artık ben istediğim yeri sayısaldan kazanamayacağım.
Hı hı.
Acaba alan değiştirsem, yani sözele geçsem bir hukuk kazanabilir miyim? Veya işte pardon eşit ağırlığa geçsem bir hukuk kazanabilir miyim?
Hı hı.
Sözele geçsem atıyorum ilk 5000 4000 yapıp bir yer kazanabilir miyim? Yani bu olabilir mi?
Ya çok tehlikeli bir şey bu. Bir kere öğrencinin hedefini, az önce ilk başta bahsettiğimiz hedefinin net olmadığını gösteriyor.
Evet, hedefinin net olmadığını gösterir.
Bu aslında küçük, büyük bir risk. Yani ikisinden de olabilir.
Biz hani en azından son 40 güne kalan gelen bir sayısalcının bölüm değiştirip eşit ağırlıktan hazırlanıyormuş gibi yapmasına kesinlikle ben şahsi olarak karşı çıkarım. Burada şu yapılabilir tabii ki. Yine sayısal öğrencisi, sayısal öğrencisi olarak devam eder. Son belki bir ay kaldı. Ara ara edebiyata bakıp acaba işte Türkiye büyük ihtimalle sizde bayağı olmuştur. Sayısaldan hazırlanıyor. Fakat sınava girdiğinde hani AYT'de eşit ağırlık kısmı da hani matematik zaten yapıyor.
Kesinlikle. Bize gelen öğrencilerimiz var.
Edebiyat kısmını da ekliyor. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Ya kalem. <laughs> Ya kalem attık ya. <laughs> Kaleme gerek yok diye. Neyse.
Tamam.
Yani evet. Çalış.
Edebiyata da yani son işte 30 gün kala 40 gün kala edebiyata da bakıp sayısal yani onu deneyebilir diyelim.
Yani evet, yani hedefinden şaşmaması lazım.
%100, aynı %100 değiştirip sayısaldan birden radikal bir karar alıp son 40 günde yapacağı bu radikal karar çok faydalı olmayacaktır.
Faydalı olmuyor. Yani hedefimizi en başta dediğimiz gibi hedefimiz belli olması lazım.
Kesinlikle.
Sonuçta kritik bir sürece girdik.
Hı.
Yani sayısal tabii ki hani gene belki arada ara ara bakmış olabilir. Hani bakabilirsin ama tamamen bir alan değişikliğini siz önermiyorsunuz anladığım.
Ya kesinlikle önermiyoruz o konuda.
Tabii bu bizim tabii ki arkadaşlar şahsi fikrimiz öncelikle.
Tabii ki yani.
Tabii katılıp katılmadığınızı öğrenciye görelik algılama seviyesi.
Yani öğrenciye görelik tabii ki değişebilir, algılama seviyesi değişebilir.
Yani siz gene yorumlarda bununla ilgili fikirlerinizi bekliyoruz sizlerden.
Ama tavsiye edilmiyor. Aynen öyle.
Aynen.
Hocam peki bu hani mezuna bırakanlar ve kararsızlar için konuştuk. Bir de hakikaten hedefine odaklanmış, net bir planı olan kişiler için bu süreç nasıl?
Hı.
Yani onu
Ya son 40 güne girdik. Öğrencilerde çok büyük bir kafa karışıklığı oldu. Tabii ki TYT'yi ne yapacağız, AYT'de ne yapmamız gerekiyor, seri denemelere hocam başlayalım mı, başlamayalım mı, ne zaman başlayalım konusu çok fazla problem oluyor. Eminim ki izleyen arkadaşlar da bu gibi soru işaretleri vardır.
Kesinlikle.
Öncelikle ilk başta ben dediğim gibi tam olarak nerede olduğunu öğrencinin bilmesi gerekiyor. Burada hani kendini o analiz dediğimiz kısım kendisiyle önce olması gerekiyor. Ben neredeyim, ne zaman başlamam gerekiyor? Bunu hem çevresindeki o uzman öğretmenler, hani hem branş olarak işte matematikçi, fizikçisi, kimyası, coğrafyacısı, tarihçisi, bütün branş hocalarına danışıp ne zaman başlaması gerekiyor, nasıl başlaması gerekiyor bir kere çevresinden destek alması gerekiyor. Bu birinci nokta. İkinci nokta da sınavı çok iyi tanıyor olması gerekiyor aslında bu öğrencinin. Hani TYT tam olarak bizden ne istiyor? Son 40 gün TYT ne istiyor?
Tabii ki.
Son 40 gün AYT ne istiyor da çok iyi bilmesi gerekiyor. Yani bence buna biraz odaklanması.
peki
Yani ne yapabilirimi netleştirip ona göre hareket etmesi gerekiyor. Tabii bizim de bununla ilgili ne yapabiliri zaten ekleyeceğimiz şeyler olacak.
biraz ekleyeceğim şeyler olacak. Şimdi hocam dediniz ki hani bu planın hani ne zaman başlaması gerekiyor, ne zaman etmesi gerekiyor. Yani mesela Mücahit hocam Sen mesela sözelden hazırlananlar için son 40 gün nasıl değerlendirilmeli sence? Yani deneme mi çözmeli, sürekli pratik mi yapmalı? Yoksa mesela tekrarlara mı düşmeli? Hani belki öğrenci bitirmişse ikinci tur, üçüncü tur, dördüncü tur konuları bitirenler oluyor. Bunlar nasıl yapmalı sizce hocam?
Evet. Yani Lezgin hocama da katılıyorum. Hani öğrenci karar vermeli. Ben neredeyim? Ne yapmam gerekiyor? Nelerim eksik? Eğer ki hala konu eksiği varsa bu olabilir. Ama artık ikinci dönem konularında çıkarıldığını düşünürsek AYT için artık bu dönemde konu eksiğinin kalmaması gerekir öğrencinin. Kalmadığını düşünürsek branş denemesi kesinlikle yapması gerekir. Genel denemeler kesinlikle yapması gerekir. Burada hani belirli bir kısım artık TYT götüreyim, sonra AYT götüreyim. Artık o dönemi bırakması gerektiğini düşünüyorum. Her ikisini birlikte yapması gerekir. Geçtiğimiz süreçte ciddi bir sınav vardı. TYT'nin benzeri olan Milli Savunma Üniversitesi sınavı. Buna giren öğrencilerimiz <clears throat> nerede hatalar yaptığını, nasıl sınav içerisinde, sınav esnasında neleri yapıp neleri yapmaması gerektiğini gördü.
Bir analizini çıkartması lazım değil mi hocam?
Analizini çıkartması lazım.
Hani mini bir prova diyebilir miyiz ona?
Tabii ki yani evinde ya da pansiyonda, okulda kendi denemeleri yapıyorsa sınavdaki gibi artık bu ciddiyet üzerinde devam edip bu şekilde ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum ve mutlaka faydalı olacaktır benim görüşümce.
Şimdi hocam eşit ağırlıklar nasıl devam etmeli? Sayısalda geleceğiz. Onda da ben yorum yapacağım.
Hı hı. Ya şimdi bir eşit ağırlık öğrencisinin genelde hem TYT'de hem AYT'de korkusu biraz matematik oluyor. Bu konuda büyük ihtimalle sayısalla ortak noktalardan biridir.
Tabii ki.
Matematikte konu zaten özellikle ikinci dönem konuları çıkartıldığı için konu yoğunluğu biraz azalmış gibi bir durum var. Öğrencilerin kafasında, evet, öğrencinin kafasında şu soru işareti.
Ciddi bir azalım var.
Hocam işte limit türev, integral çıkarılmışsa bunlar bize ne soracak? Hani soru işaretleri var.
Yani evet.
Tabii ki zaten bunun analizi 2020'de pandemide yaşadığımız sınavda.
Evet hocam hani onu da içine alalım.
Evet.
Hani dedik ya TYT'yi tanımak bizden ne bekliyor?
Evet.
Bu sene özelinde biraz hani onu da 2020 ile bir karşılaştırabilir miyiz hocam?
Şimdi şu şekilde 2020'ye tabii ki öğrencinin bakmış olması gerekiyor.
Hani
Bakmayanlar lütfen 2020 hem TYT hem AYT'ye baksın.
yani çıkmış özellikle 2018'de geçtik yanlış hatırlamıyorsam AYT'ye. O 2018, 2019, 2020, 21, 22'leri çözmüş
Yani evet. <clears throat> Bu döneme kadar olan soruları
Kesinlikle hepsini
olması lazım değil mi? Yani incelemiş olması lazım. Zaten bu arada arkadaşlar yani incelemeyen arkadaşlar için de çok bir şey kayıp değil.
çözmesi gerekir.
Çünkü 2023 kitapları çözüyorsanız yayın evleri zaten çıkmış soruların benzerlerini değiştire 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 sizlere servis ediyorlar.
Evet. Çıkmış soruların kesinlikle dahil ediyorlar.
Yani bu yani çok da bir şey kayıp değil ama gene siz incelemekte fayda var. Yani bu benim şahsi görüşüm. Bizim matematikte çok oluyor.
ya şu şekilde zaten bir süre sonra şimdi siz 2020'yi şu an TYT 2020 ya da 2021 TYT AYT'yi çözmeye başlarsanız soruların çoğu size bir şekilde Tanıdık gelecektir. Bu da yanıltıcı bir sonuç da verebilir.
Tabii ki.
Çünkü matematik, özellikle edebiyata baktığımızda şu an edebiyatta bütün öğrencilerimiz şeyi ezberlemiştir. Hani edebiyatta hangi konular çıkıyor çok iyi ezberlemiştir.
Evet.
Evet.
O soruların hemen aynısını zaten önceden de çözmüştür. Bu yanıltıcı olabilir. Yani sonuç olarak yanıltıcı olabilir.
İşte o kitaplarda çıkmasıyla alakalı.
2022 mesela kesinlikle görüyor önceden.
Hani yani şöyle yani şöyle diyebilir miyiz hocam? Yanlış anlamayın, araya girdim ama. Mesela şimdi 2020'yi çözdü çocuk. 100 net yaptı.
Evet.
Sınavda ben de 100 net yapabilirim. Yanılgı aslında değil mi? Çünkü bizim dediğimiz şeye geliyor.
Büyük bir yanılgı.
Çünkü kitaplar zaten onun benzerlerini yayınladığı için o yanılgı ama incelemek lazım diyelim.
Yani
Nasıl incelemek gerekiyor? Ona da biraz değinelim.
Evet hocam.
Şu şekilde dediğim gibi ÖSYM'nin tabii ki soruların bütün sınavlarını incelememiz gerekiyor.
Açalım size o konuları.
Burada özellikle şıkları çok iyi incelemesi gerekiyor öğrencilerin. Şimdi biz eşit ağırlık noktasında biraz konuştuk ama bu özellikle eşit ağırlık ve sözelde hatta ki fizik, kimya, biyolojide de ÖSYM her zaman şunu yapar.
nasıl yani hocam?
Şimdi bir soruda cevap şıkkı C diye işte cevap C şıkkı işaretledim, doğru çıktı. Haydi geçeyim değil. Burada analiz şu demektir. Diğer şıklara da çok iyi bakmanız gerekiyor.
Çeldirici diyorsun sen. Yani çeldirici şıklar da önemli değil mi hocam?
Şu şekil çok önemli çünkü bir sonraki yıl o şıkkın soru olma ihtimali çok yüksek.
Soru olma ihtimali çok.
Evet.
O yüzden şıkları çok iyi incelemek gerekiyor. Soru analizi, like
Burada like attım. <laughs> Like attım.
Güzel bir noktaya değindim.
Güzel bir noktaydı, evet.
soru analizi dediğimiz nokta tam olarak burası oluyor. Yani soruyu işte yaptım, doğru nerede doğru yaptım, hadi geçeyim değil. Zaten birazdan ona diyeceğiz. Deneme analizlerinde de biraz buna diyeceğim ama şu an ÖSYM'yi
Giriş olsun, evet hocam.
konuştuğumuz için şuna öğrencilerimizin dikkat etmesi gerekiyor. Şıklara kesinlikle bakın. Doğru yapmışsan bile, %100 emin olduğun soruda bile ya bakalım diğer şıklarda neler varmış. Çünkü ÖSYM 2000 işte şu an 2023'te 2022'deki şıkkı getirip sana soru olarak sorabilir. O yüzden çok iyi analizini yapmak gerekiyor.
Aynen öyle.
Gerekiyor. Hocam biraz da sayısal branşlar içinde ben birkaç bir cümle söyleyeyim.
Hı.
Öncelikle sayısal derslerde ciddi anlamda konu azalımları oldu.
Evet.
Özellikle matematik, yani neredeyse yarısından çok fazlası gitmiş bulunmakta. Fizik, kimya, biyoloji için de aynı şekiller geçerli. Hatta kimyada çok az konu kalktı herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Yani organik kimya kalktı, büyük bir yer.
Evet.
Ama hani gene ön tarafı da var onun dolu. Bu anlamda öğrencilerin bir kere konu eksiklerini şu zamana bırakmamış olmaları lazım. Çünkü sayısal branşlarda tabii ki sözellerdeki gibi pratik, yani ezber artı pratik olan yerlerimiz var.
Hı hı.
Ama sayısal branşlarda biraz daha, yani sayısal bölüm
Hı
Yani ezbere dayalı olmadığı için
seçenler ezbere dayalı olmadığı için yani daha çok pratiğe ihtiyaç duyulan bir alan.
evet, daha çok soru çözümü, deneme yapılması.
Özellikle fizik, matematik, geometride, yani trigonometride başlı başına bunlar tekrar
hı. Evet.
Aynen öyle.
istiyor. O yüzden Ne kadar konu eksiğiniz varsa bir an önce halledip son 30 güne özellikle konu eksiğimiz, yani ben şu formülü bilmiyorum, ilk defa duyuyorum diye girmemek lazım.
Hı hı.
Ha, giren arkadaşlar için de biraz daha stratejik çalışmak lazım.
Evet.
Yani netlerimi nasıl yükseltebilirime çalışma lazım. Onları birazdan Lezgin Hocam zaten şey yapacak.